Yeter ki sağlık olsun.
Türkiye'nin koronavirüse karşı mücadelesi hız kazanıyor. Son olarak bordan dezenfektan yapılması için çalışma başlatılmıştı. Çalışmalar olumlu sonuçlanınca hemen üretime geçildi.
Bor katkılı el dezenfektanımız BOREL'in online tanıtımı için bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Bordan üretilen yerli dezenfektan BOREL'in tanıtım toplantısı yapıldı. Ankara'da yapılan toplantıya katılan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, dezenfektanın bütün testlerden geçtiğini ifade etti.
Borel, Bor Araştırma Enstitümüz tarafından Ar-Ge çalışmaları yürütülen bor katkılı el dezenfektanının laboratuvar süreçlerini hızla tamamlayarak seri üretimi hazır hale getirdik.
Koronavirüsle mücadelenin önce ellerle başladığını vurgulayan Dönmez, BOREL'in satışa sunulacağını söyledi.
Ekibimiz gece gündüz yoğun bir gayret gösterdi. Kısa sürede seri üretime geçtik. İnşallah yarından itibaren BOREL'i farklı satış noktalarında vatandaşlarımızla buluşturacağız.
Seri üretimine geçilen yerli dezenfektan 100 mililitrelik boyutta satışa çıkacak.
BOREL uzun bir Ar-Ge çalışmasının ürünü olarak doğdu.
Bordan üretilen BOREL, aşırı kullanımdan dolayı elde oluşan yaraların da kısa sürede iyileşmesini sağlayacak.
Tüketicilerin ilk bildirimi el dezenfektanlarının cilt problemlerine neden olduğu şeklindeydi. Bu veri BOREL'i diğer ürünlerden ayıran hareket noktası oldu.
BOREL'in ilk parti üretimi sahada olan kahramanlara hediye edilecek.
Özveriyle çalışan kahramanlarımıza minnet ve teşekkürlerimizi göstermek istiyoruz.